Bu videoda birbirinden efsane dört tane görevimiz olacak ve dördünü de tek videoya aldım. Yani bir videoda bir sürü video izleyeceksiniz. Onun için mutlaka sonuna kadar izleyin ve o zaman ilk videomuzdan başlayalım. Bugün Brawl Stars oynuyorum ama hiç kill almadan kazanmaya çalışacağım. O nasıl olacak derseniz arkadaşlar, çift hesaplaşma açıyorum ve taktiğim düşmanın canını azaltmak ve takım arkadaşıma kill aldırmak ve buradaki zorlu yanlardan biri de takım arkadaşımı random seçtim. Yani kimseyi öldüremeyeceğim. Şöyle canlarını biraz azaltalım ve ondan sonra takım arkadaşım onu öldürsün. Ama yanlışlıkla öldürürsem maalesef challenge başarısız olacak. Ya benim adam A F K galiba ya. Neyse ben biraz vurayım da korkup kaçsınlar. Ben ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi ya? Takım arkadaşım umarım geri doğduğunda A F K olmaz. Şöyle ben şu iki tane enerjiyi hop alayım, çok güzel. Şunun bir canını azaltalım arkadaşlar. Az kalsın öldürüyordum. Evet şu anda bizim adam aldı derken beni de aldılar. Ya gerçekten randomlarla oynamak kadar sinir bozucu bir şey yok. Neyse bakalım arkadaşlar, inşallah iyi bir denk gelmiştir. Bize bir bakıyorum ve evet şu anda I am Killer diye biri gelmiş. Kendini havalı sanan bir eleman ama neyse iyi oynuyor gibi bence. Biz madem birilerini öldüremiyoruz, şöyle biraz sandık falan kıralım ve canını azaltalım. Ben oha öldüm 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 öldüm. Hayır, takım arkadaşım öldü, benim kaçmam lazım. Ben şöyle aksesuarımı da kullanıyorum. Şu anda takım arkadaşımla yarışıyorum bence. Kim daha çok ölürse o kazanıyor galiba. Arkadaşlar challenge'ımız cidden çok zor ya. Birini öldürmeden ne yapacağım? Evet, canını bir vuruşluk bıraktım. Yardıma gitmen lazım. Canı bir vuruş kalmıştı ya. Ne yapıyorsun? İkimiz de öleceğiz şimdi. Bravo sana. Bravo, gerçekten çok iyi oynuyorsun. Hadi bakalım lan, Dynamike'la da aynısı olacak mı? Evet arkadaşlar, ben Dynamike aldıysam çok iyi oynayacağım demektir bu. İnşallah bunu deyip de ölmem. Şöyle arkadaşlar biraz Surge'e hasar verelim derken az kalsın öldürüyordum. Şöyle biraz size hasar verelim o zaman, yapacak bir şey yok. Şöyle biraz şuraya. Tamam arkadaşlar, Poco'ya bir daha vurursam ölecek yani, o kadar fazla hasar vuruyoruz. Şöyle sana vuralım biraz yandan yandan. Aha aha. Eyvah eyvah, şimdi cidden cidden ben birini öldürmeden full boş boş kaçacağım herhalde böyle böyle. Hadi bakayım bizim adam gelsin, son bir saniye ve geldi. Vallahi ben attım ultiyi, inşallah ölmez. <laughs> Ya yeter. Ve bir tane star drop açıp devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama bu challenge'ımızı başaramayacağız gibi hissettim. Ben sadece bizim adama yardım etmek amaçlı bu sandıkları kıracağım. Onun dışında fazla bir savaşa girmeyeceğim. Ama şuraya da girsem var ya efsane olur. Alayım mı? Çok alamadım. Eyvah. Aha bizimki öldü, ben kaçıyorum. Ben kaçar aga, ben kaçar, ben kaçar. Ve hesaplaşmaya kaldık. Halen kazanmak için ihtimal var. Ben şu on dört yüklü bebeğe bir dalayım. Hadi hadi.
Biraz daha kaybetmeye devam edersem oyunu sileceğim. Ama bence ikinci olmak da bir başarı çünkü gerçekten inanılmaz zor bir challenge. Bugün Brawl Stars oynuyorum ama ulti kullanmam yasak. Ama arkadaşlar her şeyden önce bir kostüm değişelim. Şöyle ben bir tane Vampirimo alıyorum. Arkadaşlar bence bu en zor challenge'larımızdan biri olacak. Çünkü El Primo'nun ultisi olmadan hiçbir işe yaramıyor. Şu E M Z beni çok sinir etti vallahi, ben dalıyorum ya. Hatta ben dalmasam mı acaba? Neyse enerjisini aldık beleşten. Bak bak bir de ulti kullanıyor. Yeter lan yeter lan, aldım seni, işte bu. Arkadaşlar bu arada ultim de dolmak üzere, bir vuruş daha yapsam dolacak ve maalesef kullanamayacağım. Şu anda doldu ama tabii ki de hayır ya, ben nasıl çıkacağım şimdi ulti kullanamadan. Neyse o Bibi'ye gitti, Bibi'ye gittiğine göre ben de Bibi'ye mi gideyim acaba? Canı çok az şu anda. Eğer şu an alamazsam sonra hiç alamam. <gasps> Ve çok güzel. Canı az olmasına rağmen üstümüze geldi. Oynamayı bilmiyor ya da biz çok iyi oynuyoruz. Evet son bir tane şehit kalmış, seni de alalım ve hemen hızlı bir şekilde şöyle birinci olalım. Aldım, işte bu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, halen abone olup like atmayanlar var. Arkadaşlar şimdi daha da zor olacak challenge. Ciddi ciddi challenge gitgide zorlaşıyor. Çünkü ultisi olmayan Buzz ultisi olmayan El Primo'dan daha kötü bence. Peki ya sizce ultisiz Buzz mı daha kötü, ultisiz El Primo mu daha kötü? Hemen şimdi yorumlara yazın. Ve benim şu anda mermim bitti. Edgar beni her an alabilir ya da dalsak İnşallah sonuncu olmamışımdır. Az önceki Edgar'a olan sinirimi başka bir Edgar'dan çıkardım artık her kimse. Hadi bakayım seni de alırsak var ya bayağı bir kill almış olacağım. Hadi bir vuruş. <gasps> Oha! Vuruş. Keşke biraz daha yavaş olsaydım, her şey çok farklı olabilirdi. Ya sıkıştım ya, hayır ya hayır ya hayır. Hadi hadi. Anlaşılan Buzz'da bugün bir uğursuzluk var. Şimdi ise challenge'ımızın en sonki ve en zor karakterine geldik. Yani Edgar'a geldik ve Edgar'da da beş yüz kupayız. Yani maçlar bir tık daha sıkıntılı geçecek diğerlerine göre. Ama güzel bir aksesuarımız var, yani belki iş görür diyeceğim de az kalsın ölüyordum ha. Adamın ultisini de doldurduk. Ben şöyle ka- yok kaçarsam kaçarsam ya öleceğim ya video bitecek. Adam bana altı tane mermi sıktı ve bir biliyor musunuz?
Daha fazla challenge için kanala abone olup videoyu beğen ve sonraki challenge'ımızı izlemeye devam et. Bugün Brawl Stars oynuyorum ama çalıdan çıkmam yasak. Arkadaşlar olay şu şekilde çalışıyor. Çalının dışında en fazla üç saniye durabiliyoruz. Eğer çalının dışında durduğumuz süre üç saniye geçerse video biter. Sırf video çekmek için az önce Rosa'ya çok fazla güçlendirme yaptım. Onun için videoyu mutlaka beğenin. Onun için arkadaşlar çalı özelliğimiz var ve çalı özelliğini çok iyi bir şekilde kullanmalıyız. Çünkü eğer üç saniye geçerse video G G. Mesela arkadaşlar benim şuraya gitmem için bir, iki, üç hemen şöyle kullanıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sonra bunun dolmasını yeniden bekliyorum. Ondan sonra yeniden kullana kullana ortaya doğru gitmemiz lazım. Ve şöyle arkadaşlar ortada girdiğimiz anda artık arkadaşlar işimiz sağlam almış oluyoruz. Yani bundan sonra hiçbir şey kolay kolay olmaz. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar bu videoya özel çok güzel bir map gelmiş şansımıza. Orta tamamen çalı diyebiliriz arkadaşlar. Ben bir seni alayım da hiç kusura bakma, şöyle alalım seni. Arkadaşlar ilk maçımıza özel birinci olmak istiyorum. Onun için çok dikkatli bir şekilde oynayacağım. Ultimiz de dolmak üzere bu arada. Lan ne yapıyorsun lan sen?
Run.
Şöyle kaçıyorum arkadaşlar. Çıkamıyorum da kaçamıyorum. Ve arkadaşlar challenge'ımızın işte sıkıntı yanı da tam olarak bu. Çaldan çıkamadığımız için adamlar bizi çok fena yakalıyor. Oo arkadaşlar bu arada hiper şarjı açabiliyormuşuz. Hemen açalım, inşallah iyi bir karakteri gelir. Şöyle bakalım. Abi gele gele Brock mı geldi ya? Lan lan süre doluyor, süre doluyor. Oh, son anda arkadaşlar özelliğimi kullandım. Yoksa üç saniye geçiyordu. Ta şuralarda bizi spawn etti. Ama ben seni alırım ya. Sen burada ne işin var? He? Tamamdır, ucu ucuna girdik arkadaşlar. sekiz bit geliyor bu arada. sekiz bitin gücünü asla hafife almayın. Bayağı güçlü kendisi. Ama şu Bibi'yi alacağım ben. Lan Bibi benden kaçtı. Ben seni alacağım ya. Hayır ya, gidemiyor. Oo, yüklere bak arkadaşlar. O yükler galiba bizi bekliyor. Hemen ben şöyle şuraya çalımı koydum. Şöyle uzaktan uzaktan aldım arkadaşlar. Çalıdan çıkmama bile gerek kalmadı. Tamamdır, gel bakalım Bibi sen. Bibi Bibi gel. Bibi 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 Bibi. Oha, o nasıl bir vuruş? Ben ta diğer köye yolladı. Artık hesaplaşmadayız zaten. Kaçmanın hiçbir anlamı yok. Artık net bir şekilde kazandım. Hatta sen de biraz dalga geçelim ya. <laughs> Ha, olaya gel. Arkadaşlar çalı taktiğimizi çok iyi kullandık. Lan gene beni şurada spam etti. Mecburen yine özellik kullandım. Şimdi bir de ölürsem var ya. Oha, benim canımın az olduğunu görmedi galiba ya da unuttu unuttu unut. Senin Allah.
Arkadaşlar maçımız başlıyor ve ben hemen şöyle özelliğimi kullanarak şurada duruyorum. Ondan sonra şuraya hızlıca geçiyorum. Ne de olsa süremiz var halen. Ya seni illa öldüreyim mi istiyor? Ne istiyorsun yani? Anlamıyorum ya. Arkadaşlar şunu alsam acaba geri dönebilir miyiz bilmiyorum ya. Ben işimi riske atmayayım. Şöyle hemen geçeyim. Ondan sonra hemen şöyle özelliğimizi kullanalım. Ondan sonra şuraya da hemen geçelim arkadaşlar. Baya güzel oldu bizim için. Ondan sonra şu sandığı kıralım derken Bibi ne yapıyor Bibi? Şu anda her yerden birileri geliyor ve bir dakika El Primo da geldi. Herkes yakın menzil, benim ölmeden önce kaçmam veya saklanmam lazım acilen. Aa, beleş iki tane enerji en sevdiğim. Ya sen benim beleş enerjilerimi mi aldın az önce? Hadi bakayım kardeşim, seni şöyle pat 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 aldık ve yeniden birinciyiz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama çalıya girmem yasak. Şu anda Edgar'da görmüş olduğunuz gibi tam tamına beş yüz kupayız. Bakalım videonun sonunda kaç kupa olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ilk maçımız başladı ve çok dikkatli bir şekilde oynayacağım. Çünkü hem karakterimiz uzak menzil bir karakter değil, aynı zamanda da çalıya girmeden pusamayacağız ve pusamadığımız için de bayağı zor bir şekilde kazanacağız. Yani umarım kazanırız, kazanacağız diyorum ama pek de kolay olmayacağını biliyorum açıkçası. Şurada El Primo'yu alacaktım da az kalsın unutup çalıya giriyordum. Bir dakika, Cordelius benim peşimi bırakırsa çok iyi olacak. Arkadaşlar tamamdır, şu an için çok da bir çalıya girme durumu söz konusu olmadı. Ama yanlışlıkla girebilirim her an, unutabiliyorum bazen. Onun için çok dikkatli oynayacağım. Ve Cordelius... Ne? Şu an istediğim tek şey bari bir kademe atlayabilmek ya. Çünkü çok zor oluyor gerçekten, pusmadan olmuyor. Lan üç yüklü bir Edgar geldi peşimden de son anda kurtulduk. Aha ben şuraya atlıyorum. Kalkanımı açıyorum ve kalkanı açmaya gerek de yokmuş aslında. Neyse şöyle çalılara uzaktan bakalım, girmeden bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şansımıza da bugün map'te çok fazla çalı var yani, bu ortadan nasıl geçeceğim mesela, buradan geçebilir miyim, bir riski alacağım. Şu Piper'ın yanına bir gideyim var ya.
Senin yanımda olsam var ya, seni.
Tamamdır, şu Piper'ın önüne atlıyoruz ve ultisini kullanacak biliyordum ama yine de yakınıma düşecek, onu da biliyordum ve işte budur. Tamamdır, şu anda üç tane Edgar kaldık. Gerçekten çok garip, üç tane Edgar yan yanayız şu anda. Onun biraz canı azalsın, ben de dalacağım. Buradan geçemiyorum zaten, mecburen ulti atmak zorundayım. Ya illa şöyle bir tane vuruşunu boşa. Hadi hadi. Hayır öleceğim galiba, hadi. Ar Alparslan geliyor, Alparslan hadi bırak peşimi, bırak. Arkadaşlar anladım ki bu map'te böyle Edgar'la rahat oynayamayacağız. Çünkü pusamıyoruz ve ben de bunun için Colt'u aldım. Colt'la uzaktan uzaktan alırsak bizim için çok iyi olur gerçekten. Şurada El Primo'nun canını biraz azaltalım. Gelirse ölür zaten. Gelemiyor. Yo bir dakika, benim çıkmam lazım. Sıkıştıracak beni yoksa. Lan Ben şu anda çok fena sıkışacağım gibi hissediyorum. Şöyle önümüzü açalım arkadaşlar. Geldi, hayır. Hayır. Çok az bir canım kaldı. Çok az bir canım kaldı. Senin de çok az bir canın kaldı. <gasps> Az kalsın çalıya giriyordum. Hayır. Hayır. Hadi bakayım, bulu şöyle vurduk vurduk vurduk, bulu aldık mı? Bulu aldık. Ve çok güzel bir şekilde bulu aldık. Arkadaşlar burada bir tane çalı vardı ve ulti sayesinde çalı gitti. Aslında bunu da bir taktik olarak kullanabiliriz. Çünkü mesela bu çalıdan geçemediğimizde ultimizi sıkıp bu çalıdan yolu açabiliriz. Ama tabii ki ulti biraz boşa gidecek. Sen de öldürdük arkadaşlar, bu maç var ya çok dehşet oynuyoruz. Lan ultiyi boşa attım yanlışlıkla. Arkadaşlar benim şu ortaya girmem o kadar imkansız bir şey ki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Ve şimdi ise arkadaşlar en iyi oynayacağımı düşündüğüm karakteri seçtim. Yani şu anda da görmüş olduğunuz gibi Dynamike'ı seçtim ve arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyim derken birini öldürdük bu arada. Benim en iyi oynadığım karakter Dynamike değil ama bizim bu challenge'ımızda bayağı bir işimize yarayacak. Yani bu çalılardan falan geçmek için arkadaşlar şöyle şurayı patlatıp önümüzü falan açabiliriz. Onun dışında çalıya değmeden ve duvarlara değmeden direkt uzaktan şöyle de alabiliyoruz yani. Onun için bizim açımızdan çok iyi derken az kalsın çalıya değiyordum bu arada. Biraz daha dikkatli oynamalıyız. Şu anda daha bir tane daha Dynamike'ı da aldım. Aha ben gideceğim. Yo ben gideceğim galiba. Hadi bakayım. Hadi. Neyse arkadaşlar az önce ölmüş olabiliriz ama toplamda üç tane kill aldık yani fena oynamadık. Sadece Edgar yani biliyorsunuz Edgar hile gibi bir şey zaten. Bu arada bu arada seni bir alalım. Çok güzel arkadaşlar. Bu maç bence birinci olacağız gibi. Çünkü daha şimdiden altı tane enerjimiz bile oldu. Yani bayağı güçlüyüz şu anda. Tek sıkıntı arkadaşlar çalıdan geçemiyoruz. Ve ben burada nasıl geçeceğimi hiç ama hiç bilmiyorum. Lan bu savaşçıyı ben gene görüyorum. Sen kaçtır? Arkadaşlar kaçtır bu savaşçı geliyor ya. Arkadaşlar az önce fark ettim ki videonun üçüncü dakikasında çalıya değmişim. Ve son olarak abone olup like attıysan ekranda çıkan videoya tıklayabilirsin.